dünyasındaki işleri büyük ölçüde Cenab-ı Hak şart-ı adi planında iradelerin iradesine bırakmış. O kendi esvapsız böyle evirip çevirdiği apaçık yani o mutlak muhtar iradesine her şeyi mukayet gördüğümüz alemde her şeyi fevkalade ahenkle gidiyor. Yani o ismi Kudüs'ün cilvesini hatırlayın. Bir yerde bir pislik görülmüyor yani. Hemen bir şey olsa temizletiyor onu, paklatıyor. Fakat insanın içi de öyle kirleniyor. Duygular da öyle kirleniyor. Aynı olumsuz değişimler insanın yapısında, tabiatında da oluyor. Dünya kadar eracif akıyor her an içine. Ne var ki tabiatta olduğu gibi bu oradaki o kanunların, o cebri determinizmanın çarkları arasında temizlenmiyor. Siz o arınma musluğunu kendi iradenizle bulacaksınız. Altına yatacaksınız. Ondan sizi arındırmasını isteyeceksiniz. Arındığınız zaman da iradenizi bir kristal gibi taşa çalacak ve kıracaksınız. Allah Allah. Benim gibi bunca is tutan bir adamı da böyle temizleyince rahmeti niye engin bunu? diyeceksiniz. Tevbemle ben paklandım, ibadetü taatımla ben yükseldim, araştırmamla ben imanı buldum demeyeceksiniz. Bir yerde öyle bir irade kullanacaksınız ki melekler pesend edecek. Var o. Fakat bir yerde de eliniz de onu kıracak, taşa çalıp kıracak, kenara çekilecek. Allah Allah bu yoka nasıl da aldanmışım diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi işte bu hususlarda gerektiği ölçüde hassas olamama bir kısım boşluklara sebebiyet veriyor. Ve her boşluk bizim sukutumuzu hazırlıyor. Nur var çok güzel. Nur mu büyük, Kur'an mı büyük? düşünme lüzumunu mu duydunuz? Doktor Bey sadece siz söyleyin. Hangisi büyük? büyük, Kur'an mı büyük? E Kur'an büyük. E o Kur'an vardı ya, nura ihtiyaç duyuldu. Kur'an'a giden yollar açıldı. Hani talihsizliğe uğramışsa nurlar ne diyeceksiniz? ne kadar onun hafızı yetişir. Her gün sabah okurlar. Ama bu bizim içimize ne anlatıyor? Ne zaman kitaptan kurtulacağız? Ne zaman artık içimizin söylediği şeyleri dinleyeceğiz? Kitap bir rehberdi. Hep körler gibi birine arkadan takılınarak gidilmez ki. o sünnette ve çağın büyük aydınlık kaynağı o da o ışık evleri de aynı talihsizliğe tuçar olma ihtimali var. Çok <laughs> elmser konuşuyorum. Her şeyi derinleştirecek insandır. Nasıl ki kainat insanla gerçek derinliğe ulaşmıştır. Kur'an insan tarafından yorumlanınca bir derinliğe ulaşır. İnsan dimağı, insan hissi, insan irfanı, insan ufku, insanın Allah'a kurbeti. Nurlar da öyle. Mabetler mukaddestir. İçinde ona kutsiyet izafe eden, kutsiyet boyası çalan cemaat olmayınca mabedin kiliseden fark olmaz. Aynen. O ışık evler birer ışık evdir. Onu Kabe haline getirecek taifindir, akifindir, rükkaindir, süccedindir. Evet. Yeniden yeniden her yerde 5-10 deliyle işe başlamak lazım. Kendini nef ederek. Ben şu misyonun sahibiyim düşüncesi rüyalarda bile gelse kalkıp kafasına bir çivi çakmak lazım. Sen şu misyonun sahibisin rüyada deseler bir çivi çakmalı kafaya. Allah Allah bu kadar bozulma olur mu? Demek ki seni bir yere iyi rapt etmek lazım ki zivanadan çıkmayasın. Evet. O kadar da hassas. Karşılıklı. <laughs> Üstadın bir yerde yaklaşım var. Talebelerinin sözünü söylüyor. Hatta bazı talebelerini yalan çıkarmayacak şekilde bazı emareler de bulunsa. Ben Cebrail fısıldamış falan demiyorum. Yani açık bazı emareler bulunsa. Çünkü o fısıldamayı yorumlayabilirsin yani. Ona bile elinden mübareğin canımın, efendimin, pirimin, sultanımın, şem-i tabanımın, ziyai himmetimin bir gün bakursun, git dersin Allah'ı seversin. Ben başımı ayağın altına korum da, sen sakın benim başıma böyle bir şey koyma dersin. Fakat bir kısım açık amareler olsa, hatta Cenab-ı Hakk'ın bir vaat ettiği fütuhatı Allah sizinle gerçekleştirse, Allah Allah bu vaat başka şeydir, bu bizimle olmaz diyeceksin. Yine bir çivi çakacaksın orada. Kesin bu kafada bu oynaklık var. Bozuk çivistir. Evet. Gelecekte bunları daha iyi anlayacaksınız. O benim kurtların kuyruklarını kısmış böyle sürüye hücum etmeyi beklediği şu günlerde sizmeye başladığım o gelecekte bunları duyacaksınız ve icranla kıvranacaksınız. Ama sıkı durmak lazım. için yapılan bunca şey bir denbire böyle döner, dünya için olur. Şimdi çalışacaksınız hiçbir şey beklemeden, dünya sultanlığı beklemeden. Tutsanız bu işi siz bütün dünya hükümranlığına, Türkiye değil, hükümranlığına vesile yapsanız çok kıymetli bir şey verip çok basit, çok adi bir şey satın almış olursunuz. Evet, onun için çok aldanma noktaları var. Kayma noktaları var yapımıza göre ayakta duramayacağımız kadar mezelleyi aktam noktalar söz konusu. Bugüne kadar zor günler vardı. Bundan sonraki zor günler geçmişteki zor günleri mumla arattıracaktır. Çünkü o zaman kavga kendimiz olacak. İçimize takılacağız. Egoizmaya, egosantrizmaya. Ettim, yaptım, çattım, kurdum, düştüm, anlattım, düzen kurdum. Akıldan geçmesi bile onların Rabb'e karşı ne büyük saygısızlık. Bu hususları sadece o söylemeli çünkü mülk onun. Temonun, devran olun. Limenin mülkül <Sessizlik> yevum lillahil vahidil kahar sahibu o. Fatiru semavati vel ardu semavati vel ardu Bize o büyük saltanat, o büyük icraat karşısında kendimize sadece sıfır demek düşer. Evet o sıfır bile onun kalemi kudretiyle tersim edilmiş. Sıfır. Ama ötesinde bir şey bilmediğimizden dolayı sıfır diyoruz. Ve bir de sonsuza vaydı kıyası olması açısından. Sıfırı düşünmeyince sonsuzu düşünemeyiz. Biz hepimiz birer hiçiz. Var olan sensin. Varlığı kendinden olan sensin. Biz bugün senin yarattığın zeminde birer tumurcuk gibi böyle gelişiriz, açılırız, büyürüz. Fakat mevsimi hazan gelince savrulur gideriz. Her şey gider ama sen kalırsın. Kullu men aleyha fân ve yabqa ve çurabbike zülcelalü. <laughs>